Kitabına bakıyoruz. Mikro evrimi nasıl açıklamış? Demiş ki genellikle tür içinde, türün içerisinde küçük, kısa süre içerisinde gerçekleşen evrimsel değişmeleri içeren belirsiz bir terim. Terimin kendisi belirsiz ama evrimsel değişmeleri içeriyormuş. Allah Allah. Nasıl olur bu? Ne içerdiği belli ama kendisi belirsiz. Ne diyeceksiniz buna?
Çelişki.
Kafa karışıklığı.
Yani adam ne dediğini biliyorsa biliyor da. Evet. Evrim torbasında ne var? Ne yok ki? Her nedense belirsiz olan terimin evrimsel değişmeleri içerdiği belirgin. Öyle dedi yani. Kendisi öyle dedi. Belirsiz olan bir terim neyi içeriği belli. Burada asıl belirsiz olan şey ise, burası önemli, canlı türlerinin başka türlere dönüşümüne olanak vermeyen bütün değişikliklerin evrimciler eliyle evrim torbasının içine atılmasıdır. Bunu ayıklayabilecek insan sayısı da çok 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 azdır. Böyle olunca da insanlar hepsi gönüllü olarak ne oluyorlar?
Evrimci.
Evrimci oluyorlar. Evet. Şimdi 2 dakikanızı alacağım. Bunu ben herhalde kitabımda almışım. Ben nerede almışım bilmiyorum ama benim yazım. Türleşmeyi netice vermeyen değişmeler evrim olamaz demişiz. Evet, Darwin ve Futuyuma'dan yapmış olduğumuz bu alıntılarla evrimcilerin tür sınırını aşmayan değişmeleri evrim olarak gördüklerine şahit olduk mu? Olduk. Değil mi? Tür içerisindeki değişmeler evrim diyorlar. Evrim kitapları ve onunla ilgili çalışmaların çok büyük bir kısmı bu şekilde tür sınırı içerisinde kalıp türü değiştirebileceği tahmin edilen olgulara dayanmaktadır. Yani dayandığı olgular gerçeğin kendisi. Fakat bu tahminlerde bulunuyor. Bu bunu değiştirir deniliyor. Ancak türü değiştirip dönüştürmeyen sonsuz sayıda değişim ve dönüşüm olsa bile bu gerçekte evrim olamaz. Neden? Çünkü evrimin ikinci ayağı daha önce söylediğimiz üzere türleşmedir. Türleşme olmadan evrim gerçekleşemez. İlk canlıyı düşünün. İlk canlı istemediğiniz kadar değişim geçirdi ve fakat farklı bir türe dönüşmedi. Ne evrim? Ne olacak? Hiçbir şey. O tür olarak kalacak. Anlaşıldı mı? Evet. Tamam. Şimdi bunun böyle olması gerektiğini burada sayfasını belirtmemişim ama bu da Futuyuma'dan olamaz. Türleşme gerçekleşmeden evrimleşme olamaz. Neden? Çünkü bir toplumda, Futuyuma söylüyor bunu, bir toplumda bir genin farklı biçimlerinin oranlarındaki küçük değişmeler Bir genin oranlarındaki küçük değişmelerden birisi değil mi crossing over?
Evet.
Bakın küçük değişmeler ilkel canlılardan dinozorlara, arılara, meşelere ve insanlara kadar olan tüm değişmeleri kapsar diyor. Yani evrim olur diyor. Oluyor mu?
Evet.
Olmaz. Olmuyor işte. Küçük değişmeler, tür içi değişmeler bu türleşmeyi netice vermez. Kendisi söylemiş. Türleşme olur diyor. Türleşme olmuyor. Yani adamların söyledikleri birbiriyle taban tabana zıt. Bu zıtlığı çözmek her baba yiğidin harcı değildir. Anlaşıldı mı? Bakın, bu Darwin başta olmak üzere tüm evrimcilerin yaptıkları bir karışıklıktır. Bu karışıklık giderilmeden evrimin ne olduğu ne olmadığına da karıştırılıyor. Onun için durmadan evrim nedir, ne değildir, nedir, ne sanki çok çok belli bir şey söylüyormuşuz gibi değil işte. İnsanlar ayıramıyor, birbirinden ayıramıyor. Evet, bu da evrimin anlaşılmasını güçleştiriyor. Çünkü Darwin'in kitabının ismi bir kere zaten o değil mi? Türlerin kökeni demiş adam. Ne demek? Türler nereden kökenleniyor? Nasıl geliyor? Demiyor ki türlerin kendi içerisindeki değişmeleri. Eğer Darwin'in kitabının ismi türlerin içerisindeki değişmeler olsaydı tamam diyecektik. Bu mikro evrim evrimdir. Ama öyle demiyor ki. Türlerin kökeni diyor adam. Ya bu değişmeler türleri meydana getirecek.